Merhaba değerli dostlarım. Nişabur Vaizinin hanımına sabrını arz etmek istiyorum. Şu anda Rus, Çin ve Afganistan hudutları içinde paylaşılmış bulunan ve bir kısmı da İran toprakları içinde kalan eski Türkistan'da nice şehirler vardır ki her birinde birer İslam büyüğü yetişmiş, fazilet ve güzel ahlak timsali zatlar yaşamıştır. Rey'de doğup sonra Nişabur'a gelerek vaizlik göreviyle ömrünü tamamlayan Nişabur Vaiz Said bin İsmail de bu fazilet ve güzel ahlak örneklerinden biridir. Hicri 298'de Nişabur'da yaygınlaşan söz şuydu: Bağdat-ı Cüneyt, Şam-ı Abdullah bin Cela, Nişabur'da Hiyereli Vaiz Said maneviyatlarıyla ihya etmiştir. Bağdatlı Cüneyt tasavvuf büyüğüydü ama sözünü etmek istediğimiz Nişabur Vaizi Said ise tamamen bir halk adamı idi. Halk dilini ve tabirlerini konuşur, tasavvufun yanlış anlaşılacak terimlerinden dikkatle kaçınırdı. Nişabur Vaizinin günümüz vaizlerinden farklı tarafı vardı. O daima kendi nefsini itham eder, bütün vaazlarında nefsiyle münakaşaya tutuşurdu. Gariptir ki cemaatten kimseyi itham etmediği halde bütün cemaatte kendine göre onun sözlerinden hisse alır, hemen herkes kendi nefsine pay çıkarırdı. Vaazına şu cümlelerle başlardı: Tabip kendi hasta, gariptir ki hasta muayene ediyor, tabip de takva yok, acayiptir ki takvada söz ediyor, Allah'ım sen bizi affeyle. Şu anda İran hudutları içinde bulunan Nişabur'un bu ilmiyle amel eden vaizi Said, başına gelen hadiselere nefsini o kadar razı etmiş, hayatın cilvelerine kendini o kadar hazırlamıştır ki, karşılaştığı hiçbir hadise onda ümitsizlik ve üzüntü meydana getirmemişti. Hatta bu yüzden derdi ki, 40 senedir Rabbimin beni üzen bir takdirde bulunduğunu bilmiyorum. Acaba Nişabur Vaizinin bu sözü gerçekten de üzüntü ve acı veren bir hayat hadisesiyle karşılaşmadığından mı, yoksa başına gelen bir olayın arkasındaki ilahi hikmet ve rahmetleri görerek sabredişinden, tahammül gösterişinden midir? Dilerseniz bu soruya cevap teşkil etmesi için onun bir evlenme hikayesini nakledelim. Bakalım nasıl bir evlilik yapmış, ne türlü bir sabır imtihanı vermiş. Nişabur Vaizi ikinci defa evlenmişti. Birinci hanımı ile geçirdiği 15 yıllık hayatını nasıl yaşadığını ikinci hanımı Meryem'in bir suali üzerine anlatmıştı. Olay şöyle meydana çıkar. Bir gün kendisine ikinci hanımı şöyle bir sual sorar. Efendi, ömrünüz içinde yaptığınız en makbul ibadetinizin hangisi olduğunu düşünürsünüz? Nişabur Vaizi şu açıklamayı yapar. Bunu benim takdir etmeme imkan yoktur. Zira amelleri kabul eden Allah'tır. Hangisinde tam ihlasa erdim, hangisinde riyakarlık duydum kesin olarak bilemem. Ama buna rağmen hayatımın bir hadisesi ümit ederim ki Rabbimin en makbul saydığı amelimdir. Bu en makbul saydığı amelini şöyle anlatır. Gençliğimde şöhretim her tarafı tutmuş, benimle evlenmek isteyen kızlar Bizzat kendileri başvurur hale gelmişlerdi. Bir gece yalnız kaldığım bir sırada yine bir genç kız geldi. Geceleri uyku uyuyamadığını, kararsız ve halsiz düştüğünü, benimle evlenmeyi murad ettiğini ısrarlı bir dille anlattı. Acıdım. Hemen kızın babasını bulup istettim ve nihayet evlendik. Meğer kızın melek gibi masum görünüşünün altındaki söz dinlemez gerçek çehresi nikah zincirini boynuma takıncaya kadarmış. Nikahtan hemen sonra dikeni gülünden çok fazla bir kara çalı ile karşılaştım. Ne söz dinliyor ne de bir eksik ve kusurunu kabul ediyordu. Bir müddet düzelir zannıyla meşgul oldum. Düzelteceğime dair ümitlerimi yitirince sabretmeye karar verdim. Hem öyle sabır ki onu bir daha kırıp incitmemeye çok büyük gayret gösterdim. Yakınlarımın bunca sitem ve tenkitlerine rağmen bırakmayıp sabrettim. Zaman oldu ki bu kadınla bir evdeyken sırtımda ateş ocağı taşıyorum sandım. Bu hal tam 15 sene sürdü ve sonunda o Allah'ın huzuruna gitti. Ben de öyle bir sabra mecbur olmadığım ikinci evliliği yapmış oldum. İşte bu sabrımı Allah Celle Celaluhu indinde en makbul bir amel olarak görmekteyim. Bundan ümitliyim. Evet, kendini hayatın bütün cilvelerine önceden hazırlayan ve 40 senedir Rabbimin beni üzen bir takdirde bulunduğunu bilmiyorum diyen Nişabur Vaizinin hayatından sevdiği bir sabır sahnesi bu. Ya bizimki var mı bizim de böyle tercih ettiğimiz sabrımız, sırtımızda bir ateş ocağı taşıyışımız, benim makbul amelimde bu olsun deyişimiz, bundan da mutluluk duyuşumuz.